Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında pişirdiğimiz lezzeti kaybolmayan karnabahar brokoli salatası yapıyoruz. İlk olarak karnabaharlarımızı çiçek şeklinde koparmakla başlayabiliriz. Çiçek şeklinde küçük küçük doğradığımız karnabaharları şimdi suyumuzun içine koyuyorum. Dışarıdan doğramadan önce ne kadar yıkarsak yıkayalım içinde belli olmayan bakteriler olabilir. Şimdi brokolimizi aynı şekilde çiçek şeklinde doğramaya başlayabiliriz. Çok büyük boyutlarda olmasın çünkü fırında pişireceğimiz için daha uzun süre ve hemen pişmeyebilir. Brokolilerimi de doğradıktan sonra karnabaharın olduğu kaseye brokolilerimi koyuyorum. Bunun üzerine yarım çay bardağı kadar sirke koyuyorum ki içerisinde olabilecek bakterilerden kurtulması için yarım saat bu şekilde bu suyun içinde bekleteceğim. Karnabahar ve brokolimiz sirkeli suyun içinde beklerken biz de havucumuzu doğramaya başlayabiliriz. Havucumuzu doğradıktan sonra yağlı kağıt serili fırın tepsimize havucumuzu koyuyoruz. Sonra brokolimizi, karnabaharımızı sirkeli sudan çıkarıp güzelce duruluyoruz. Duruladıktan sonra fırın tepsimize koyuyoruz. Baharat olarak tuz, karabiber, pul biber, toz kırmızı biber kullandım. Üzerine üç yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Her yerine yağımız, tuzumuz, baharatımız gelecek şekilde. Sebzelerimi bu şekilde hazırladıktan sonra önceden ısıttığım fırına sebzelerimi koyuyorum. Ortalama on on beş dakikada sebzelerim pişecek. Sebzelerim pişerken biz de üzerine dökmek için biberli yağ yapalım. İlk olarak sos tencereme yağ koyuyorum. Yağım kızdıktan sonra ben ceviz yakıştırdığım için bir miktar ceviz ekledim. Yağın içine birazcık cevizlerimin kızarmasını bekliyorum.
Bu şekilde birazcık cevizlerim yağda piştikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ekliyorum. Bu şekilde biberli yağımız hazır. Fırından sebzelerimiz çıktı. on dakikada pişti. Şimdi bunu servis edeceğim kaba koyuyorum. Sebzelerimi servis edeceğim tabağa koyduktan sonra ben üzerine yoğurt dökeceğim. Siz isterseniz yoğurtsuz bu şekilde de tercih edebilirsiniz. Gerçekten pratik, lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Lezzeti her şey içinde kalıyor. Şimdi hazırladığımız cevizli yağdan döküyorum. Salatamız bu şekilde hazır. Sebzeli salatamızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdiden çok teşekkür ederiz.